Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley'in Suriye'yi ziyaretinin ardından Türkiye, Ankara Büyükelçisi Flake Dışişleri'ne çağrılmıştı. Gelişmenin ardından Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley'in Suriye'de sadece kendi askerleriyle görüştüğünü söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Orgeneral Milley'in Suriye'yi ziyaret etmesinden sonra izahat vermek üzere Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Jeff Flake'in Dışişleri Bakanlığı'na çağrılması, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri'nin günlük basın toplantısında gündeme geldi. Sözcü Ned Price, Milley'in Suriye'de sadece kendi askerleriyle görüştüğünü öne sürdü. Price, burada yaptığı açıklamada, Büyükelçi Flake'in toplantı ve görüşmeler için Türk Dışişleri Bakanlığı'na gittiğini teyit ediyorum. Orgeneral Milley'in ziyareti konusunda elbette ki sizi Savunma Bakanlığı'na yönlendiriyorum ancak anladığımız kadarıyla Orgeneral Milley sadece Suriye'deki Amerika Birleşik Devletleri askerlerini ziyaret etti ve sadece Amerikan askerleri ile görüştü dedi. Bir gazetecinin, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun komutanının ansızın bir yeri ziyaret etmesinin açıklamasının ne olduğunu sorması üzerine Price, Amerikalı komutanın, dünyanın her yerinde görevdeki Amerika Birleşik Devletleri askerlerini her an ziyaret edebileceğini ve Suriye ziyaretinin de böyle bir şey olduğunu kaydetti. Sözcü aynı zamanda, Suriye'de tek hedeflerinin DAEŞ ile mücadele ve bu hedefin Türkiye dahil bölgedeki ortakların da menfaatine olduğunu savundu. Milley, hafta sonu Suriye'ye daha önce yapılacağı duyurulmayan bir ziyarette bulunmuştu. Anadolu Ajansı muhabirine konuşan Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanlığı Sözcüsü Albay Dave Butler ve General Milley, komutanlar ve askeri birliklerle görüşmek üzere Suriye'nin kuzeyini ziyaret etti. DAEŞ ile mücadele misyonuyla ilgili güncel bilgileri aldı, kuvvet koruma tedbirlerini inceledi ve Hol mülteci kampındaki mültecilerin ülkelerine iade edilmesi çabalarını değerlendirdi açıklamasında bulunmuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Flake de dışişlerine çağrılmış ve Flake'den Mark Milley'in Suriye'nin kuzeydoğusuna gerçekleştirdiği ziyarete ilişkin izahat istenmişti.
İçimiz yansa da, ciğerimiz ateş çemberine dönse de, bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.